Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hay Day'a devam ediyoruz. Yanımda Azra var.
Azra.
Azra bakacağım dedi. Ben de tamam dedim. Bu arada arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bir sonraki bölüm. Benim bir sonraki bölümümü kesinlikle izleyin. Çünkü korkunç bir tane yeni bölüm açıyorum. Selam çiftlik falan diyor.
İki tane atacak arkadaşlar.
Öyle değil. Bekleyin arkadaşlar, bugün ne olacak biliyor musunuz bu diğer bölüm? Ya Hay Day'da diğer bölüm değil. Hay Day'da değil. Şu an benim bu 399. videom. 399. videoma özel like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 400. videomu da izleyin arkadaşlar. Korkunç bir tane bebek üvey annesi mi neydi? Azra biliyor oyunu. Azra dedi zaten.
Bir tane oğlan üvey annesinden kaçıyor.
Ha, aynen öyle. Oh.
Ondan sonra bir tane daha oyun yükleyeceğiz.
Şimdi 399. videomuzu yükleyelim önce.
Evet. O videodan sonra bir tane daha oyun yükleyeceğiz.
Hayday.
Arkadaşlar ona bakmayı unutmayın.
Yok ya, ondan sonra video çekmeyelim. Arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce 3 tane 4 kişilik oyun videosu çekmiştik.
Tamam. Candan ses mi geliyor?
Can burada değil. Onu da izleyin.
Emre abi mısır ek. Mısır ek.
Buğday, mısır, harp.
Kadir amcam sesi geliyor. Ben gideyim bakayım mı?
Tamamdır. Yok yok. Şimdi
Çok tatlılar.
ineklerden de sütlerimizi alalım.
Minecraft'ta ben Emir abimden çakışma yaptık. Ne yapmıştık? Çakışma mıydı? Yoksa hani böyle ortada büyük şey vardı. Ben buraya ev yapmıştım, sen oraya ev yapmıştın.
O
Ondan bakmayı unutmayın.
aynen.
Çok oldu yapalım ama bakmamışsınızdır. Yine de bakın. Beğeni yorum atmayı unutmayın.
Şimdi bu ne ya?
Ben de anlamadım.
Etkinlik. Burada etkinlikleri yeni biçimle görebilirsiniz. Vurgulanan poster dokunarak içindekileri görebilirsin. Ödülleri ve diğer ayrıntıları görmek için düğmeye yine dokunman yeterli. He.
İşte ne güzel.
Tamamdır. Heyecan verici yeni etkinlikler için her gün uğramayı unutma. Tamam. Şimdi önce gelmez ya.
Suna geliyor. Ay Suna geliyor diyorum. Suna zaten şurada kafam kaçtı.
Ben gelmez ya diyor musun orada? Beşiğin içinde.
Ne oldu? Bir şey yok, bir şey yok. Ona nasıl?
Burada güzel satış yapıyoruz. Ya 1105 liramız var.
Ya Suna sen niye bunu Emre bu videodan çıkıyor abi. Emre bu videoyu nasıl? Videodan çıkmış.
Ne bileyim ben.
Şunu şeyini yapsana.
Al bebek videoları aç.
Bebek videolarını açıyorum, kendisi çıkmış.
En son çit yapmıştık zaten arkadaşlar buraya. Bunu Azra çevirsin. Belki Azra'nın eli iyidir.
Bebek videoları.
Benimkisi kötü.
Basıyorum. Hedefe. 2 kamyonet siparişi tamamla.
Ne oldu? Neyi çevireceğim?
İndirimdeymiş ama alamam ya. Hayır.
Allah. Neyi çevirecekmişim?
Şurada şey var ya, bunu çevireceğim. Belki senin elin iyi şanslıdır. Önce dur şu görevleri yapayım.
Tamam.
Pas. Pastan aldık. Çevir bakayım, belki senin elin iyidir. İnşallah güzel bir şey çıkar. Çevir böyle. Şöyle. Hadi. Bismillah.
Ay para para para. Oradan nereye çıktın?
Güzel.
Güzel odun. Odun geldi güzel. Suna gir çabuk koy içine. Gir içine.
50 anahtar verdi. Bu 50 anahtar ne? Sana özel mi? Gerçekten hiçbir şey anlamadım burada.
Neyse boş ver.
Neyse artık boş ver. Şunu da tamamla. O zaman kadar Greg'in çiftliğine gidelim.
Ömer sus be. Akşam duyuyor musun sesi?
O ne lan?
Dizimi çatlatıyorum.
Dizini mi çatlatıyor?
Evet. Getir bir.
Ona çatlatıyorum denmez.
Şey getir ses.
Onu nasıl yapıyorsun lan?
Arkadaşlar duyduysanız yorum atın.
Onu nasıl yapıyor?
Duymadıysanız da beğeni atın.
Böyle dizini bir şey yapıyor ama tam anlamadım.
Çatlatıyorum küçüklüğümden beri. Küçüklüğümden 5 yaşımdan beri çatlatıyorum. Boynumu çatlatıyorum. Şuramız neydi? Boyumuz.
Karın.
Karnımdan böyle dönüyorum. Resmen dönüyorum. Öyle bir şey.
Annemin telefonu çalıyor. Götürsen anneme.
Ay gül.
Aygül abla arıyor. Azra'nın annesi. Tamamdır. Satışlar iyi zaten. Elif Çiftliği, Beşiktaş, Beşiktaş. En son ben ne demişim? Dur hele. Sen Emir. Ne haber? Aradım. Aradım. Ayrıldı. Mahalleye katıldı. Acıdım. Mahalleden ayrıldı. Beşiktaş mahalleye katıldı. Merhaba, katılabilir miyim köye? Beşiktaş mahalleden ayrıldı.
Elif, iyi Emir, senden ne haber? Ne haber? Ne haber? Mahalleye hoş geldin kardeşim.
Annem aradı aşağı inin diyor. Ama iyi misiniz diyor. Akıllı duruyorlarsa yukarıda durun diyor.
Hı.
Yukarıda dururuz.
Elif bana senden ne haber? Ne senden ne haber diyor. Mahalleye hoş geldin kardeşim diyor.
Hı? Kardeşim. Kür. O kim ki?
Ne bileyim ben. Veya bir tane mahalledeyim. Cevap vermiş. Ne haber dedim ben. O cevap vermiş. Herkese dedim ama.
İnşallah aşağı inmeyiz ya.
İnşallah.
Daha o videoyu çekeceğiz. Ya biz kapat.
400. videomuz 400.
Videoyu kapat.
Niye?
Kapat. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim de şu videoyu çekmek istiyorum.
Ama hızlıca olmaz. Daha yeni başladık.
Ya. Daha yeni başladık. Olsun da başladık.
Kaç dakika oluyor? 7 dakika oluyor. Normalde 8 dakika oluyor videolar ama ben bir oynayayım.
Şöyle yatak oynayalım mı?
Şarjım. Şarjda oynuyorum.
Kablo yetiş. Kablo yetişir. Yetişir kablo.
Zannetmiyorum.
Dur ben almak istiyorum. Zıplamasını. Kalktım.
Bir tane patlamış mısır satalım.
Su nerede lan? Su nerede?
Gitmiştir annemin yanına. Aa, pas aldık.
Emre abi şöyle yatak bakalım. Kablo yetişir.
Zannetmiyorum.
Bir yat.
Bekle. Bir pas yolumuza bir bakalım hele. Bunlar da tamamlandı.
Ama içinde kaldı.
Tamamladık bunları da.
O hepsine.
Avantaj açıldığı bir bina seç. He.
Beş.
Bu olsun. Etkinleştir.
Emre abi gel yatarak bakalım. Ya kablo yetişir uzun.
Yani artık bir aynen boşluk falan oldu. Tamam, anladım ben.
Evet arkadaşlar sonuna gelelim.
Şuraya
Yok sonuna gelelim Emre abi.
videonun mu? Ama Hay Day videolarını da seviyorlar arkadaşlar. Yorum falan atıyorlar güzel falan.
Ben sevmedim. Ben bu oyunu sevmiyorum küçüklüğümden beri.
Niye?
Bilmiyorum. Küçükken bir kere oynadım. Bir kere de annemin oynadığına baktım. Beğenmedim. Ne olduysa.
Ben seviyorum Hayda'yı ya. Güzel oyun.
Haydi değil.
Ay yanlarında dinamit patlattım ya. Sinirlendiler bana.
Limon bir daha patlat bir.
Şurada taş var. Taşı patlatayım dedim. Patlattım. Bunlar da şey oldu. Tırslı, korktular.
Bir daha patlat.
Bitti ama dinamitim bitti. Onun bana bir bakışları var. Korktu mu?
Ya bana patlatırken bana söyleseydin.
Tavuklar tavuk ama bilmiyordum. Bilmiyordum.
Şu tarafa ormana gitsene.
Dinamitim bitti ki.
Değil mi?
TNT'm var mı?
Sinan?
TNT'm de yok. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonra gelelim. Zaten 9 dakika 10 dakika falan olmuş zaten.
Bu ne?
<laughs> Ben küçüklüğümden beri e diyorum. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Dur hele. Dur, araba gidiyor. Lan <laughs> gel buraya. Gitti neyse. Daha fazla videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben kapatayım. Dur ben kapatayım diye.
O zaman bay bay.